Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Tatlıpınar Enerji Üretim hissemizle beraberiz. Ee, arkadaşlar Tatlıpınar Enerji'ye geçmeden önce ilk beş saniyelik yasal uyarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoya başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Tatlıpınar Enerji'nin grafiğine yakından bakalım arkadaşlar. Tatlıpınar'da e, gün içerisinde diğer halka arzlar gibi arkadaşlar, ona benzer halka arzlar gibi kötü bir senaryo ile başladık. En azından e, şu şekilde diyeyim, taban yaptı gördüğünüz gibi. Tabandan sonra e, öğleden sonra diyelim arkadaşlar yatırımcılar tekrar e, o grafiği bozdu ve e, yüzde beş nokta kırk ikilik yükselişle seksen liraya tekrar oturtturdular. E, bunun e, bozduğunu şurada görebilirsiniz zaten. E, kaçta oluyor? Saat on üç sıfır sıfırda, ondan önce kırmızı M A C D seviyeleri ve sarı çizginin e, önde olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar belki e, tekrardan yeni yükselişlerin habercisidir bu. Çünkü birinci sinyal H M A V indikatörümüz yeşil dairemizi yakmış. İkinci sinyalimize bakarsak e, grafik olarak M A C D'nin e, mumları boyu artarak giden koyu yeşil bir e, mum var. Üçüncü olarak da kırılmış olan bir mavi sarı çizgisi var M A C D'nin. M A C D'nin bu mavi sarı çizgisinin mesafesi artarak devam ederse, en azından burada artarak e, gelmiş buraya ve azalarak e, tekrar yön değiştirmiş. Mavi de buradan sarıdan uzaklaşarak arkadaşlar bu aradaki açıyı açarak devam ederse yükselişler hala devam edebilir diye düşünüyorum ben. Zaten onun sinyalleri de yanmış. bir, iki, üç, üç tane sinyal de onun habercisi olarak gözüküyor şahsen. Son beş bildirime bakalım. Önemli bir şey var mı? Sorumluluk beyanı var. Finansal rapor var. Ee, bunu eğer buraya geçmediyse e, şuradan bir bakalım finansal raporda. En azından öz kaynaklara vesaire. E, toplam yükümlülükler. Öz kaynaklar aynen. bir milyon beş yüz yirmi bir bin, e, aslında bunu milyar olarak okusak bir milyar beş yüz yirmi mil, e, arkadaşlar tarihe de bakmayı unutmayalım bu arada. Onu aynen bir önceki dönem altı aylık önceki dönem, e, şimdiki de şimdiki dönem altıncı aylık. E, bir milyar seksen milyondan bir milyar beş yüz yirmi bir milyona çıkan bir e, toplam öz kaynak artışı görüyoruz arkadaşlar. Toplam kaynaklarda da iki milyar altı yüz doksan üç milyondan üç milyar yedi yüz seksen iki milyona e, çıkan bir kaynak artışını görüyoruz. Şimdi esas faaliyet kar zararına bakalım e, tarihsel olarak e, en azından hangisini inceleyelim. Önceki dönem hmm, aynen bunu incelesek daha iyi olur arkadaşlar. iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçün karşılaştırması gibi oluyor. iki yüz kırk dört milyonmuş.
doksan beş milyona düşmüş esas faaliyet karı. Ee, başka bir önemli bir dönem karı zararı yüz doksan birden on altı milyona düşmüş. Evet, aslında karlılık zararlarına şuradan da bakarsak e, burada da aynı senaryo varmış arkadaşlar. yüzde otuzluk bir geri çekilme, yüzde yirmi dokuzluk, yüzde on altılık, yüzde net dönem karı yüzde doksan bir düşerek e, bu şekilde gelmiş zaten. Galiba aynı verileri okudum ben de. E, bir bakalım tekrardan. Esas faaliyet karı zararı doksan beş iki yüz kırk dört. E, tam anlamıyla tabii tutmuyor e, esas faaliyet karı. yüzde otuz dörtten doksan beşe düşmüş falan diyor ama arkadaşlar e, TATEN'in de e, özet gelir tablosunu bu şekilde görmüş olduk. Öz kaynak artışını zaten orada da görmüştük. E, borçlarımız var. Tabii ki de borç artışı var. E, ama duran varlıklarda da bir nebze biraz artış olmuş arkadaşlar. Tatlı Pınar Enerji Üretim'in de e, yorumu bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. E, şuradan Investing'den de teknik kısma bakalım. Onu da unutmayalım. E, şunlara baktık, şuna baktık. E, Investing'den teknik kısmı kaçırdık. Arkadaşlar saatlikte güçlü allara vermeye devam ediyor. Aylık olarak bakarsak onda da sıkıntı yok. Aynı şey. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da en kısa sürede bizden haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hoşçakalın. İyi günler.